Merhabalar, ben Yedikule Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Doktor Aslı Biçen. Size bugün tüsad G E A P literatür sunumları kapsamında The New England Journal of Medicine'da yayınlanan alfa bir antitripsin eksikliği ile ilgili bir literatür derlemesinden kısaca bahsedeceğim. Alfa bir antitripsin nedir diyecek olursak, çoğu insan alfa bir antitripsin kodlayan serpina bir geninde M M alleli taşır ve normal alfa bir antitripsin serum düzeyine sahiptir. Alfa bir antitripsin karaciğerde salınır ve dolaş, salgılanır ve dolaşıma salınır. Primer rolü nötrofil elastaz enzimine karşı akciğer dokusunu korumaktır. Alfa bir antitripsin eksikliği üç mekanizmayla meydana gelir. Bu mekanizmalar sonucu yüz elliden fazla değişken etkilere sahip allel saptanmıştır. Bu mekanizmalar ise protein üretim eksikliği, null alleller dediğimiz e, mekanizmayla mevcut. Yanlış katlanmış protein, alfa bir antitripsin sirkülasyonunda ya da seviyesinde etkisiz protein üretimi şeklinde mekanizmaları mevcuttur. Alfa bir antitripsin eksikliğinde olan kişilerin yüzde doksan beşinde tek bir amino asitin, yani buna Z alleli diyoruz, homozigot yer değiştirmesiyle gerçekleşir. Bu yapılan çalışmalarda Avrupa'da yirmi beş kişiden birinde bu mutasyon saptanmıştır. Hafif alfa bir antitripsin eksikliğinde S alleli olan farklı bir amino asitin yer değiştirmesiyle olur. Bu da bu literatür derlemesi kapsamında İber Yarımadası'nda yapılan çalışmada dört kişiden birinde de bu mutasyon saptanmıştır. Ee, dediğimiz gibi yüz elliden fazla allel mevcuttur ama e, daha sık görünen allellere kısaca bakacak olursak bizim için e, sık gördüğümüz M. Maltan e, alleli. E, karaciğer hastalığı ve homozigot olduğunda amfizemle ilişkilidir. Yine e, S alleline baktığımız zaman e, heterozigotlarda amfizem görülürken e, homozigotlarda daha fazla görünüyor ve homozigotlarda siroz da e, rapor edilmiş. Z allellerine bakacak olursak e, homozigot Z allelinde karaciğer hastalıkları, hastalıkları ve e, amfizem sık görülürken heterozigotlarda ise daha çok havayolu obstrüksiyonu ve kronik e, karaciğer hastalıkları gözlenmektedir. Null allellere baktığımızda ise çok nadir görülüp sadece case reportlar olarak bildirilmiştir.
Allellerden bahsettiğimiz gibi F, I ve M M Malton gibi daha nadir alfa bir antitripsin varyantları allellerinin yalnızca Z veya boş allel yani null allel ile kalıtıldığında K O A H'a karşı artan duyarlılıkla ilişkili olduğu bildirilmiştir. Fizyolojisine bakacak olursak alfa bir antitripsin hepatositlerde, bağırsak ve pulmoner alveolar hücrelerde, nötrofiller, makrofajlar ve korneada sentezlenir. Endoplazmik retikulum içinde sentezlenir ve Golgi aygıtı yoluyla hücresel olarak salınır. Ee, karaciğerde yaklaşık otuz dört miligram üretilir. üç ila beş günlük bir yarılanma ömrüyle mililitrede sıfır nokta dokuz ila bir nokta yetmiş beş miligram kilogram gün plazma düzeyinde saptanır. Alfa bir antitripsin vücudumuz için sadece bir antiproteaz değil, aynı zamanda antiinflamatuar bir ajandır. Nötrofil kemotaksisi, degranülasyonu ve otoimmüniteyi düzenler. İnterlökin sekiz, T N F alfa, lökotrien B dört etkileşimleriyle de apoptozda rol oynar. Alfa bir antitripsin oksidasyon, proteolitik bölünme ve polimerizasyon ile inaktive edilir. Eksikliğinin patofizyolojisine bakacak olursak, alfa bir antitripsin eksikliği ile nötrofil elastaz artar. Bu da müsin üretimi, salgılanmasını ve diğer protein, proteazların, inflamatuar sitokinlerin ekspresyonunu artırır. Nötrofiller artar, proteaz aktivitesi durdurulamaz ve yapısal hasar, enfeksiyona yatkınlık meydana gelir, doku hasarına ve en sonunda da amfizeme yol açar. Nokta mutasyonlarında ise alfa bir antitripsinin karaciğerde tutulmasına yol açarak toksik fonksiyon kazanım yoluyla karaciğer hastalığını, proteinaz inhibitörünün de sirkülasyonuna katılamamasıyla ciddi alfa bir antitripsin eksikliği olan homozigot hastalara erken başlangıçlı amfizeme ve akciğer fonksiyon kaybına yatkınlaştırır. Alfa bir antitripsin eksikliğinde patofizyolojisine yanlış katlanmış alfa bir antitripsinlere bakacak olursak, bunlar P A S B pozitif boyanan sıralı polimerler oluşturur yanlış katlanmış alfa bir antitripsin molekülleri. Proteotoksik stres ve fonksiyon kazanımı ile karaciğer hastalığı, e, ek olarak akciğer hastalığı amfizeme de neden olabilirler. Burada, e, yanlış katlanmış alfa bir antitripsin, e, molekülünün polimerizasyonuna, P A S B pozitif boyanmasını, sonrasında karaciğerde proteotoksik stresle, e, karaciğer hastalığı yapmasını ve sür-, alfa bir antitripsin sirkülasyonunda bozulmasını, bozulmaya neden olmasını şekil olarak görüyoruz. Akciğerlerde ise, e, çeşitli, e, kemokin ve interlökinlerle, sitokinlerle, e, epitelde mukus miktarının artması ve salınan bu, e, kemokinlerle beraber akciğerlerde özellikle panlobüler amfizeme neden olmasını şekil olarak kısaca bahsetmişler.
E, akciğerdeki etkilerine bakacak olursak klinik belirtiler alfa bir antitripsin eksikliği ile ilişkili olanlar esas olarak kalıtsal olmayan amfizemden ayırt edilemez. Bu durum alfa bir antitripsin eksikliğinin tanısında geç kalınmasına neden olur. Vakaların yüzde doksanı semptomların başlangıcından tanı alana kadar beş ila yedi yıl arasında süre geçtiği bildirilmiştir yaklaşık olarak. Alfa bir antitripsin eksikliği ile e, ilişkili akciğer hastalığının klasik tanımı orta derecede hastalığı olan kişilerde erken başlangıçlı obstrüktif akciğer hastalığıdır. Sigara tüketimi olan kişilerde esas olarak alt lobları etkileyen panasiner amfizemde gözlenebilir sigara etkisiyle. yüzde otuz yedi oranında şiddetli alfa bir antitripsin eksikliği olan kişilerde görülen yaygın radyolojik bulgular ise bronşektazi ile birlikte üst lob amfizem alanları e, izlenmesidir. Alfa bir antitripsin eksikliği tanı anında ortalama yaşı kırk altı, F bir değerinin yüzde kırk yedi, D L C O değerinde yüzde elli ortalama değerlerinde olduğu saptanmıştır. Erken tanı her hastalıkta olduğu gibi burada da önemli. Erken teşhis, yaşam tarzı değişiklikleri, mesleki risklerin azaltılması ve yeni tedavilere erişim sağlarken gecikmiş bir tanı, zayıf fonksiyonel durum ve K O A H ile ilişkili sonuçlara neden olmaktadır. Alfa bir antitripsin eksikliğinin sistemik bozukluklarından bahsedecek olursak, akciğer ve karaciğer hastalıklarının yanında e, ANCA ilişkili vaskülit, kronik böbrek hastalıkları, e, diyabet, metabolik değişiklikler, azalmış serum trigliserit seviyeleri ve çok düşük yoğunluklu lipoproteinlerle ilişkili olabilir. E, bu durumlar tabii ki daha çok Z Z homozigot e, genotipine sahip kişilerde daha sık görülmektedir. E, M Z taşıyıcılarında, heterozigot taşıyıcılarda yapılan e, çalışmalarda sigara içenler arasında K O A H'a açık bir yatkınlık olduğu gösterilmiş. E, mutlak karaciğer hastalığı riski bilinmemekle birlikte risk non-alkolik yağlı karaciğer hastalığı, alkol kötüye kullanımıyla e, siroz ve e, kistik fibroz gibi koşulların varlığında artmaktadır. Safra kesesi taşı ve ANCA ilişkili vaskülit insidansı ise S alleliğinde özellikle ilişkili olarak artmıştır. Burada kısaca e, genel hastalıklara bakacak olursak bahsettiğimiz gibi ANCA ilişkili vaskülitler e, M Z heterozigotlarda daha sık göz, gözleniyor. E, safra kesesi taşında anlamlı bir fark saptanmamış olup homozigot heterozigotlarda yaklaşık olarak e, aynı düzeyde saptanmış. An-, amfizem ise e, homozigotlarda daha sık gözlenmiş. E, K O A hastalığı ise yine aynı şekilde homozigotlarda daha sık gözlenmiş. Burada da yapılan çalışmalardan e, isimleri kısaca yer verilmiş. E, bu şekilde.
Akciğer hastalıklarında e, biz alfa bir antitripsin için tanıya, tanı için ne yapmamız gerekiyor? K O A H, bronşektazi, ANCA ilişkili vaskülit veya pannikülit tanılı olan her hastada alfa bir antitripsin açısından test etmemiz gerekiyor. İlk adımda e, serumda alfa bir antitripsin düzeyini ölçmektir. Bu ölçüm S R P ile korele değerlendirilmelidir. Çünkü alfa bir antitripsin akut faz reaktanıdır ve inflamasyon durumlarında serumda düzeyi artar. E, klinik olarak alfa bir antitripsin düzeyi bir nokta bir gram bölü litre altında ve S R P düzeyi normal ise alfa bir antitripsin eksikliği açısından fenotipik ve genotipik araştırmalar yapılmalıdır. Alfa bir antitripsin eksikliği olan Z Z, Z null veya non-null genotipli kişilerde S F T, V L C O ve altı dakika yürüme testleri mutlaka yapılması önerilmektedir. Tedavi olarak alfa bir e, antitripsin eksikliğinin akciğer hastalığına ilişkin tedavisi K O A H hastalığının tedavisi gibi uygulanır. Ekstra bir tedavimiz yoktur. E, ancak alfa bir antitripsin eksikliğinde hastalığa özgü tek lisanslı tedavi I V replasmandır. Bu kez, bu ilk kez e, bin dokuz yüz seksen yedi yılında uygulanmıştır ve F D A onaylıdır. Replasman tedavisi sonrasında randomize kontrollü çalışmalarda azalan akciğer parenkim üzerinde çalışılmıştır. Yapılan çalışmalara göre replasman tedavisiyle akciğer parenkim kaybı azalmıştır. Ancak F bir gibi diğer parametrelerde etkisi saptanmayıp yaşam kalitesi iyileştirilmesine veya K O A H alevlenmeleri önlenmesine anlamlı katkısı saptanmamıştır. Gelecekte e, hastalığın yapısal ve moleküler temelinin anlaşılması beş ila on yıl sonra tamamlanacak yeni yaklaşımları desteklemiştir. Bu yaklaşımların bazıları klinik öncesi aşamada, bazıları ise erken faz klinik deney aşamasındadır. E, bu e, tedavilere bakacak olursak altta yatan genetik kusuru düzeltmek amacıyla kümelenmiş düzenli aralıklarla kısa palindromik tekrarlar, kök hücre teknolojisi, e, replasman hepatositleri ve üretimi şeklinde yaklaşımlar vardır. Mutant proteinleri devre dışı bırakmak için ise gen susturma, polim, e, gen susturma, polimerizasyonu ara ürünleri olan küçük moleküller ile stabilize edilebilir. E, intrabodiler, hücre içi eksprese edilen antikorlar e, işlevini değiştirerek e, de, devre dışı bırakılabilir. Hücre içi polimerlerle otofajiye uyararak temizlenebilir e, şeklinde devre dışı bırakma yöntemleri düşünülmekte ve çalışmaları yapılmaktadır. Null varyantları için erken durdurma kodonları şimdiye kadar e, yapılan çalışmalarda başarısız olmuş. Bu konuyla ilgili çalışmalar yine de devam etmektedir.
Öneminden bahsedecek olursak, e, alfa bir antitripsinin antiinflamatuar ve doku koruyucu özellikleri çeşitli çalışmalarda vurgulanmıştır. Transplantasyon tıbbında yararlı öne sürülen alfa bir antitripsin deneysel olarak indüklenen böbrek ve akciğer iskemi reperfüzyonu iyileştirebilir. E, alfa bir antitripsinin insüline duyarlı dokular üzerinde antiinflamatuar etkiye sahip olduğu gösterilmiş ve alfa bir antitripsin tedavisi bağışıklık toleransını indükler ve düzenleyici T hücrelerini arttırır. E, bu şekilde önemi olan kısa kısa başlıklardan e, bahsedilmiştir bu literatür derlemesinde. Sabrınız için teşekkür ederiz.